Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Kamudan Haber sitesinin yaptığı açıklamayı sizlere söylüyorum arkadaşlar. Öğretmen ataması ile alakalı bir haber paylaşmış. Bakan Ziya Selçuk, Cumhurbaşkanı ile öğretmen atama sayısını görüştü. Maliye Bakanlığı iki bin yirmi bir yılında Milli Eğitim Bakanlığı'na yirmi bin atama kontenjanı verdi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk yirmi bin kontenjanının yetersiz olduğunu ve kontenjanı artırmak için Cumhurbaşkanımızdan randevu istedi ve görüştü. Atama bekleyen öğretmenler aylardır altmış bin atama kontenjanı için etkinlik yapıyor. iki bin yirmi bir yılında altmış bin öğretmen atama kontenjanı isteniyor. Maliye Bakanlığı bürokrasisinden aldığımız bilgilere göre demiş tabii ki Kamudan Haber sitesi. iki bin yirmi bir yılında Milli Eğitim Bakanlığı'na yirmi bin öğretmen atama kontenjanı ayrılmış durumda. Geçtiğimiz hafta yirmi bin atama kontenjanı açıklanacaktı. Son anda ertelendi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk öğretmen atama kontenjanının yetersiz olduğunu ve kontenjanı artırmak için Cumhurbaşkanımızdan randevu istediği bilgisine ulaştı demiş Kamudan Haber sitesi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir yılı için en azından kırk binden fazla atama kontenjanı talebi olduğu ve bu konuda Bakan Ziya Selçuk'un konuyu Cumhurbaşkanımızla iki kez görüştüğü bilgisine ulaşmışlar. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un gayretleriyle kırk bin atama sözünün alındığı, bakanın kırk bin üzerinde bir atama sayısı talebinde ısrarcı olduğu ve sürecin o yüzden uzadığı kulis bilgisini atama bekleyen öğretmen arkadaşlarla paylaşmışlar. Evet, bu Kamudan Haber sitesinin yaptığı habere göre kırk bin atamada anlaşıldı ve Milli Eğitim Bakanımızın daha da fazla sayıda uğraştığı yönünde bir haber. İnşallah doğruluğu yüksek bir ihtimaldir. İnşallah elli bin, elli beş bin, altmış bin atama olur diye düşünüyoruz. Belki de geç açıklanması kontenjanın artma isteğinden dolayı da olabilir. Belki kırk bin, bu hafta açıklanırsa kırk bin olarak açıklanacak ama kontenjan artırma çabaları olduğu için Milli Eğitim Bakanımızın haftaya elli bin olması için ya da altmış bin olması için çabalanıyor olabilir. Daha önceki videolarda dediğim gibi geç olsun ama güç olmasın, geç oldu ama güzel oldu cümlesini biz kullanalım. İnşallah bu haber doğrudur ve minimum kırk bin atama bizleri bekliyordur. Evet, son dakika haberlerine Dalgalı Matematik kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.